Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi piercing nasıl evde yapılır onu göstereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet, bunun ismini unuttum. Ee, bir adet ismini unuttuğum şey lazım. Bir tane zımba lazım. Bir tane de rastgele bir kağıt lazım. Ben böyle ikiye katladım kağıdı. Hadi o zaman yapalım. Şimdi zımbamı alıyorum kağıda. Şu şekilde zımbalıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuzdur umarım. Işıktan tabii ışık gösteriyorsa ha böyle net dedik. Hı. Şimdi biliyorsunuz ki böyle zımbanın arkasında olan bir şey var. Ee, görüyordur umarım, kamera net diyordur. Şu şekilde arkasında olan şu çıkıntı var ya. Heh. İşte orasını şurla şurayla çıkartacağım. Şöyle şu şekilde. Uhu. Uçtu zımbamız galiba. <laughs> Evet. Zımba uçtu. O yüzden ben tekrar yapıyorum. Zımbamız uçtuğundan dolayı bir de siz görün diye. Şu çıkıntılı yere şuraya dayayıp çekiyorum. Şu şekilde geri kalanını ben elimle yapacağım. Çektim işte. Şöyle net değil mi? Evet. Hı. İşte onu yaptıktan sonra buradaki önemli madde şu. Ne kadar istiyorsanız boyutunu, ay pardon, Hı, elim değil kameraya. Boyutunu ne kadar istiyorsanız, ben böyle küçük bir şey istediğimden dolayı böyle yapıyorum. Atıyorum siz böyle bir tahta kaleminin şey beyaz kısmıyla da yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi böyle yapacağım. Bununla yapacağım. Şimdi şu açıyorum öncelikle. Bu şekilde açtıktan sonra ay elime batıyor. Bir de dikkat edin elinize batmasın. Bir de penseniz varsa penseyle açın. Şu şekilde açtım. Fazla açmanıza gerek yok aslında. Böyle, bu şekilde. Böyle. Böyle açın siz de. Sonra şunu alın. Böyle meyve tutuyor avcasına. Şu şekilde. Yuvarlağını çıkartın.
Hı, tamamdır. Bakın mesela şimdi şu kadar bir yuvarlak oldu ama bu çok şekilsiz. O yüzden ben bunu şu şekilde yapacağım. Bunu e, piercing değil de e, şöyle şu niyete kullanacağız. Böyle küpe, e, küpe ardından e, ya da küpe niyetine değil de burun şeyi olabilir, hızma. Hızma olabilir. Dudak hızması da olabilir. Bu şekilde yaptım. Netlemiyor ki kameramda bir. Yani böyle bir yuvarlak yapın. Tam yuvarlak olmadı ama sıkıntı da olacağını düşünmüyorum. Acaba niye netlemiyor? Ha, şöyle karanlık modu alıyorum. Bu şekilde yuvarlak yaptık. Hemen ben bunu takıp size gösteriyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Ben taktım. Böyle vallahi ben böyle yapıp dışarı çıkar mıyım? Çıkmam. Çünkü benim zaten yaşım küçük. <laughs> Deldiremeyeceğimi bildiğim için ama bence hoş duruyor. Şöyle netlemiyor ki yani. Bence güzel. Yani ben beğendim. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi yani ben bunu takıp da yani dışarı çıkmam. Ama aileniz izin vermiyorsa böyle heveslendiyseniz yapıp yapabilirsiniz yani. Hoş yani. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.